Ne arıyorsun kız sen burada böyle tek başına bu saatte? Yemek yemeyeceksin.
Ben tokum Hüseyin, sen ye.
Ne oldu ya? Başım mı ağrıyor?
Sen beni hiç sevmedin değil mi Hüseyin?
Ne diyorsun sen Gülşen? Nereden çıktı şimdi bu?
Ne evlenmeden önce, ne evlendikten sonra. Sen benimle istemeye istemeye evlendin değil mi?
Ya niye öyle diyorsun ki? Yani ben anlamadım. Sen bu tablo meselesine mi kızdın?
Hiçbir şeye kızmadım. Anladım ben. Şöyle bir geçmişe bakıp düşününce anladım. Bak bu bana askerden yazdığın tek mektup. Halimi hatırımı bile laf olsun diye sormuşsun. Ben senin askerde fırsat bulamadığından bana mektup yazmadığını düşündüydüm. Ama sen fırsat bulamadığından değil. Beni sevmediğinden yazmamışsın. Ben seni öyle çok sevmişim ki. Gözüm kör olmuş bu sevgide. Senin hislerini, duygularını görememişim. Anladım ben Hüseyin. Evlendiğimizden beri niye bir çift güzel söz söylemediğini, bunca yıldır bir çift sevgi sözünü benden niye esirgediğini anladım. Ben sana zulmetmişim Hüseyin. Sevmediğin biriyle bir hayata mahkum etmişim. Bütün mutsuzluğunun sebebi de bu. Hakkını helal et.
Ya ne alakası var? Ben seni niye sevmeyeyim?